Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Garip dışında yeniliği sürdüren şiirle devam ediyoruz. Geçen derslerimizde toplumcu şiir ve garip şiirini konuşmuştuk. Hatırlarsanız toplumcu şiirde Türk şiirinin büyük bir kırılma yaşadığını, serbest nazım ve basamak dizeyle beraber modernleşme yolunda ilerlediğini söylemiştik ve bütün ondan önceki şiiri başta Nazım Hikmet olmak üzere reddettiklerini ifade etmiştik. Daha sonrasında garip akımından bahsettik, garipçilerden bahsettik. Orhan Veli Nazım Hikmet'ten devraldığı bayrağı daha da ileriye götürmüş ve Türk şiirinde ölçü, redif, kafiye gibi birçok unsuru şiirden atmış ve küçük insanların sorunlarını şiire sokmuştu. Garip hareketi ise tam bu iki topluluğun sonrasında yine yeniliğin habercisi olarak ortaya çıkmış. Fakat kendinden önceki iki topluluğa da bir nevi meydan okuyarak ortaya çıkmıştır. Garipçileri sıradan insanların sorunlarını anlattığı için, günlük kelimeleri şiire soktuğu için basit yani bob stil, tırnak içinde söyleyeceğimiz ifadeyle züppe, alafranga olarak bulmuşlardı. Toplumcu şiirle şiir yazanları ise şiirde ideolojiye yer verdikleri için eleştirmişlerdir. Hisarcıları ise ölçü ve uyağı tamamen şart koşmaları noktasında eleştirmişlerdir. Bu üç başlığa da karşı çıkmışlardır ve şiire tekrardan şairaneliği getirmeye çalışmışlar. Anlam konusunda bir açıklık değil, anlam kapalılığını savunmuşlardır. Çünkü şiirde eğer anlam açıklığı söz konusu olursa şiirin düz yazıdan hiçbir farkı kalmayacağını söylemişlerdir. Yani şiir gibi şiir olmasını savunmuşlardır. İçerisinde işte söz sanatı varsa olmalı, yoğun, mecazlı, zengin bir dil oluşturulmalı diye başta garipçiler olmak üzere kendinden önceki birçok isme karşı çıkmışlardır diye söyleyebiliriz. Şöyle özelliklerine bakalım. Bazı özelliklerin altını çizelim sizlerle beraber. Mesela başta garip olmak üzere birçok topluluğa karşı çıkmaları çok çok önemli. Mavi Dergisi etrafında çıkıyorlar arkadaşlar. Daha önce var olan bir dergi 55 itibariyle, 1955 itibariyle bu görüşlerini bu dergide yansıtıyorlar. Garipçileri basit ve sıradan olarak nitelendiriyorlar. Toplumcu şiiri ideolojik tutumundan eleştiriyorlar. Hisarcıları ise ölçü ve uya şart koşmalarından dolayı eleştiriyorlar. Peki ne istiyorlar arkadaşlar maviciler? Maviciler yoğun, Mecazlı, zengin, derin bir şiir olsun ve anlam kapalılığına önem veriyorlar. Yani daha öncesinde Orhan Veli'nin böyle bir kaygısı yoktu. Hatta şiirde açık bir şekilde anlamı veriyordu. Bu durumu şairanelikten ve şiir kavramından uzak buluyorlar. O halde düz yazı yazalım, neden şiir yazalım diye düşünüyorlar. Şiirde birazcık anlamın kapalı olması gerektiğini vurguluyorlar. Fakat Maviciler bu savundukları düşüncelerini çok fazla sürdürememişlerdir. Bir kısmı toplumcu şiire, özellikle Attila İlhan toplumcu şiire, bir kısmı da ikinci yeniye yaklaşmıştır. Hatta ikisini beraber ortak sürdüren isimleri de biraz sonra göreceğiz. Hem toplumcu şiir hem de ikinci yeni etkisinde olanları da söylemiş olacağız biraz sonra. Kimler varmış onlara bakalım. Attila İlhan, Ahmet Oktay, Ferit Edgü. Ferit Edgü'yü hikayede konuşmuştuk sizlerle. Özdemir Nutku, Teoman Civelek yazı işleri müdürüdür. Bu Mavi topluluğunun başlıca isimleri olarak bilinir. Mavi dergisi etrafında toplanıyorlar. Bir kısmı daha sonra başta Attila İlhan olmak üzere toplumcu şiire gidiyor. Bir kısmı da ikinci yeniye kayıyor. Şöyle tekrar edelim. Mavi Hareketi başta garipçiler olmak üzere toplumcu şiire, hisarcılara karşı çıkan bir şiir. Garipçileri günlük hayatı şiire soktukları için eleştiriyorlar. Anlamı kapalı olarak kullanmadıkları için eleştiriyorlar. Toplumcu şairleri ise ideolojiye, siyasi düşüncelere şiirlerinde yer verdikleri için eleştiriyorlar. Hisarcıları ise ölçü ve uyağı şiirde şart koştukları için eleştiriyorlar. Fakat dikkat edin, toplumcu şiire ideolojik yaklaştıkları için eleştiride bulunuyorlardı. Fakat bir kısmı toplumcu şiire geçiyor, bir kısmı ise ikinci yeniye doğru yaklaşıyor. Şimdi kimleri işleyeceğiz biz bu mavi başlığında? Attila İlhan'ı toplumcuda konuştuğumuz için işlemeyeceğiz tekrardan arkadaşlar. Oraya dönüp bakabilirsiniz. Ahmet Oktay'ı işleyeceğiz ve Özdemir Nutku'yu işleyeceğiz bu derste. İlk ismimiz Ahmet Oktay. 1933-2016 yılları arasında yaşamış. 50'li yıllarda Mavi Hareketi'ne destek vermiş. Mavi etkisinde şiirler yazmış gençler. Evet, bakalım. 50'li yıllarda Mavi Hareketi'ne destek vermiş.
Sonra 60'lı yıllarda demiştik ya Maviciler varlığını sürdürememişlerdir diye. 60'lı yıllarda ikinci yeni ve toplumcu şiire yaklaşmışlardır. Ahmet Arif toplumcu şiirde konuştuğumuz isimlerden bir tanesiydi. İlham kaynaklarından bir tanesi Ahmet Arif. İkinci yeni şiirinde sizlerle Edip Cansever konuşacağız. Diğer bir ilham kaynağı da Edip Cansever olarak söylenecek. Haliyle ikinci yeni şiiri imgeci bir şiirdir arkadaşlar. Ahmet Arif de toplumcu olduğu için özellik olarak da hem imgecilik hem toplumculuk ikisini bir arada yürütmüştür. Hangi şiirlerini bilmeliyiz Ahmet Oktay'ın? Yol Üstündeki Semender çok önemlidir. Çok tartışmalara sebep olmuş bir şiirdir. Çünkü şiirin tamamında intihar şiirleri söz konusudur. Yani intihar etmeye meyilli bir insanın son dizeleri gibi belki söyleyebiliriz. Doktor Caligari'nin Dönüşü ve Gölgeleri Kullanmak çok önemli sayılabilecek eserleri. Toplumcu gerçekçiliğin kaynakları diye de bir eseri var. Belki inceleme araştırmalarıyla da ünlü. Belki bunu bilseniz yeterli. Tekrar edelim şöyle bir. Mavicilerden bahsediyoruz. Maviciler başta garipçiler olmak üzere toplumcu gerçekçilere, hisarcılara karşı çıkan bir şiir anlayışı. Neden karşı çıktıkları konusuna dönecek olursak, garipçileri şiiri sıradanlaştırdığı için, basitleştirdiği için eleştiriyorlar. Toplumcu şiiri ideolojik olduğu için eleştiriyorlar. Hisarcıları ise ölçü ve uya şart koşmalarından dolayı eleştiriyorlar. İlk ismimiz Ahmet Oktay'dı. Bu da başta 50'li yıllarda Mavi Hareketi'ne destek verse de, Mavicilerden biri olarak bilinse de 1960'lı yıllarda ikinci yeni ve toplumcu çizgisinde ilerliyor. Ahmet Arif ve Edip Cansever'den yararlanıyor. Edip Cansever'i ikinci yeni de konuşacağımızı söyledik. Ahmet Arif'i toplumcu şiirde konuşmuştuk sizlerle. Bu yüzden hem imgecilik hem de toplumculuk bir arada oluyor onun şiirlerinde. Araştırma kitapları önemlidir. Şiirlerindense Yol Üstündeki Semender, intihar şiirlerinin olduğu bir kitap. Gölgeleri Kullanmak, Doktor Caligari'nin Dönüşü önemli şiir kitaplarıymış. Bir araştırmasını yıldızladım. Çok elzem değil ama bilmenizde fayda var. Toplumcu gerçekçiliğin kaynakları diye söyleyebileceğimiz bir araştırma kitabı var.
Geldim Özdemir Nutku'ya. Arkadaşlar ÖSYM açısından çok elzem bir isim olarak söylenmeyebilir. Çıkmaz demiyorum ama sadece tiyatrocu olmasını, tiyatro bilimci olmasını, yönetmen çevirmen özelliğini olmasını ve Mavi Hareketi'nde adının anıldığını bilin. Merdiven, Köprü ve Savaş Oyunları adlı oyunları varmış. Bunları bilseniz yeterlidir diye düşünüyorum bu iki isimden. Kimi işledik? Mavicileri işledik. Mavicilerden iki isim işledik. Aslında Atilla İlhan'a da yer vermiştik bu Maviciler arasında. Fakat Atilla İlhan'ı toplumcu şiirde anlattığımız için tekrardan burada anlatmadık. Ahmet Oktay ve Özdemir Nutku'yu konuştuk. Mavicilerin bir kısmını, birkaç ismini belki başka başlıklarda işledik ya da işleyeceğiz. Fakat bir kısmı zaten topluluktan sonra ikinci yeni eğilimi gösterdiği için çok fazla yer vermiyoruz bu başlıkta. Sonraki ismimiz garip dışında yeniliği sürdürenlerden bir başka farklı bir başlığımız Maviciler'de bir de bağımsızlar var arkadaşlar. Bunlar maviciler gibi ortak özellik göstermezler. Adı üstünde bağımsızlar. Yani her şairin farklı farklı özellikleri var ve ortak bir noktada çok fazla buluşamıyorlar. Bağımsızları o yüzden bir topluluk gibi düşünmemekte fayda var. Garipçiler bir topluluktur, Hisarcılar bir topluluktur, Maviciler bir topluluktur. Fakat bağımsızlar bir topluluk değildir. Her biri farklı özellikler gösterir. İlk ismimiz Cahit Külebi. Cahit Külebi'yi neleriyle bilmemiz gerektiğini konuşalım. Asıl adı Mahmut Cahit Erencan'mış. Çok önemli değil ama kendi şiirini şöyle tanımlıyor. Benim şiirim halkçıdır. Bu kısım çok önemli. Benim şiirim halkçıdır diyor. Yani ben ne anlıyorum arkadaşlar? Demek ki halk kaynaklı şiirden, halk edebiyatından yararlandığını düşünüyorum. Ben halkın bir şairiyim diyor. Demek ki halk şairi olarak tanımlıyor. Hatta bakın Karacaoğlan'a bacanak diye sesleniyor. Şiirlerinde Karacaoğlan'dan bahsediyor. O benim bacanağım olarak bacanağımdır diye söylüyor. O halde ben halk edebiyatından beslendiğini bilmem gerekiyor. Halkçıdır ya da ben bir halk şairiyim ve Karacaoğlan ifadelerini yıldızladım.
Tabii ki halk edebiyatından beslenen birinin hece ile yazması beklenecek haliyle. Fakat buradaki hece Karacaoğlan'ın hecesi kadar katı bir hece değil, biraz daha günümüze uyarlanan bir hece arkadaşlar. Heceyi modernleştirdiğini söyledik. Zaten aşk edebiyatından yani halk edebiyatından esinlendiğini söylemiştik. Haliyle Anadolu'yu anlatıyor, yurt güzelliklerini anlatıyor diye söyleyebiliriz. Cahit Külebi halk edebiyatından etkileniyor. Şiirini halk şiiri olarak tanımlıyor. Karacaoğlan'a bacanak diye sesleniyor. Heceyi modernleştiriyor. Aşık edebiyatından yani halk edebiyatından yararlandığını söyleyebiliriz. Şiirlerine baktığımızda önemli şiirlerini yıldızlayacağım sizler için. Adamın biri, Yeşeren Otlar, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda, bakın bu bir oratoryaya dönüştürülmüş. Türk Mavisi. Aslında yıldızlamadıklarımı da görebilirsiniz şıklarda ama en belirgin belki şiirleri bunlardır. Bir tane anısı var. İçi sevda dolu yolculuk diye bir anısı varmış Cahit Külebi'nin. Şöyle tekrar edelim. Garip dışında yeniliği sürdürenlerde ikinci başlıktayız. Birincisi maviydi. İki isim konuştuk. Diğeri bağımsızlar olarak işleyeceğimiz başlık. Bunların bir grup ya da topluluk özelliği taşımadığını, her birinin birbirinden ayrı özelliklere sahip olduğunu söyledik. Ve ilk ismimizi Cahit Külebi olarak tanımladık. Halk şiiri, kendi şiirini halk şiiri olarak tanımlıyor. Halk şiirine benzetiyor. Ben halkın şairiyim diye tanımlıyor ve Karacaoğlan'a bacanak diye sesleniyor. Aşık edebiyatından yararlanıyor. Yurt güzelliklerini anlatıyor şiirlerinde. İnsan gerçeklerini anlatmıştır dedik. Adamın biri, Yeşeren Otlar, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Türk Mavisi önemliymiş. İçi sevda dolu yolculukta yine bilinmesi gereken bir anısıymış. Diğer isimlerimiz, iki ismimiz var. Özdemir Asaf, Bedri Rahmi Eyüpoğlu, bir isim daha kaldı. Ümit Yaşar Oğuzcan. Yani toplamda 4 isim işlemiş olacağız bu başlıkta. Özdemir Asaf'ın bilinmesi gereken en önemli özelliği kendine özgü bir üslubunun olması, kısa yalın bir dil oluşması, daha da önemlisi filozofça söylemlerinin olması. Şiirlerinde filozofça söylemlere yer veriyor ve şiirlerinde söz oyunlarına başvuruyor arkadaşlar.
İnsan toplum ilişkisini işliyor. Aşk, ayrılık, özlem konularından bahsediyor. Bu da birazcık size Cahit Külebi'yi anımsatabilir. Çok değildir. Tekke edebiyatından, saz edebiyatından, divan şiirinden etkileniyor. Buradakileri tabii ki o kadar divan şiiri kadar, divan şairleri kadar, tekke şairleri kadar güçlü kullanmasa da modern yöntemlerle gerçekleştiriyor. Önemli şiirlerin altını çizelim. Dünya kaçtı gözüme, Sen sen sen, Yuvarlağın köşeleri, Çiçekleri yemeyin, önemli şiirleri. Aslında bunlar şiir kitapları arkadaşlar, yıldızladıklarım. Fakat biz Özdemir Asaf'ı belki şu şiirleriyle tanıyoruzdur. Lavinia çok önemlidir Lavinia'sı. Bekle dedi, hatta şu anda şarkı olarak söylenen şiir. Seni saklayacağım gibi şiirleri de bizim daha çok bildiğimiz, tanıdığımız şiirleri olarak söylenebilir. Özdemir Asaf'ı tanımak için filozofça söylem ve söz oyunları, kelimeleri bana yardımcı oluyormuş. Kısa, özlü, yalın bir dili varmış. İnsan toplum ilişkisi, aşk, ayrılık, ölüm konularını işliyormuş. Saz, tekke, divan şairlerinin divan şiirlerini modernleştiriyormuş ve Yuvarlağın köşeleri, Dünya Kaçtı Gözüme, Sen Sen Sen, Çiçekleri Yemeyin gibi ünlü şiir kitapları, Lavinia, Bekle Dedi, Seni Saklayacağım diye de ünlü şiirleri varmış Özdemir Asaf'ın. Geldim Bedri Rahmi Eyüpoğlu'na arkadaşlar. D grubu ressamlarındandır demişiz. D grubu diye bir topluluk ya da bir grup var. Bedri Rahmi Eyüpoğlu aslında bir ressam. Sade dili kullanıyor arkadaşlar. Ressam olması bana yardımcı olabilir sorularda. Ressamdır dediğinde şıklarda aklıma Eyüpoğlu'nu getirebilirim. Memleket şiirleriyle halk kültürü ögelerini yansıtmış. Yani memleketçi bir şiir anlayışı var ve halk kültürünü kullanıyor. Halk kültürüne arkadaşlar aslına baktığımızda aşağıda yazdığımız masallar, söylenceler, türküler, yani şiirlerinde bunlardan esintiler görüyorum. Şiir kitaplarını, daha doğrusu şiirlerinin tamamını Dol Karabakır Dol adlı eserinde topluyor. En önemli şiiri Karadut, Yaradana Mektuplar, deneme ve gezi türünde yazdığı eserler var. Tezek, Canım Anadolu diye gezi yazısı ve denemeleri varmış gençler.
Şöyle tekrar edelim. Özdemir Asaf kısa yalın bir dil, filozofça söylem ve söz oyunları. Bu iki sözcük çok önemlidir. Onu bulmanızda yardımcı olur. Tekke ve saz şairlerinden etkileniyor. Dünya Kaçtı Gözüme, Sen Sen Sen, Yuvarlağın Köşeleri, Çiçekleri Yemeyin gibi önemli şiir kitapları. Lavinia, Bekle Dedi ve Seni Saklayacağım gibi önemli şiirleri ve ünlü şiirleri varmış. Lavinia'yı verebilir mesela size sorularda. Belki Bekle Dediği verebilir. Gerçi bulmanızı istemesi büyük bir lüks olur aslında. D grubu ressamlarından olan Bedri Rahmi Eyüpoğlu diğer ismimiz. Sade bir dili varmış. Memleket şiirlerinde halk kültürü ögelerini yansıtıyormuş. Halk kültürü ögeleri dediğimiz şey aslında türküler, masallar, söylencelermiş. Tabii ki doğa mutlaka onun şiirlerinde yer alacak ve ressam olmasının etkisi de şiirlerinde çok fazla görülür. Onu da mutlaka yansıtır. Karadut, Yaradan'a Mektuplar şiirleri çok önemliymiş. Fakat bütün şiirlerini Dol Karabakır Dol adlı kitabında topluyormuş. Gezi yazısı varmış. Tezek, Canım Anadolu diye bilmem gereken. Bu başlığın son ismi arkadaşlar Ümit Yaşar Oğuzcan. Aşk şairi olarak biliniyor. Çünkü neredeyse aşk, ayrılık konuları dışında şiir yazmıyor. Genelde bu konuları kullanıyor şiirlerinde. Oğlunu kaybediyor Ümit Yaşar Oğuzcan. Daha doğrusu oğlu intihar ediyor arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Galata Kulesi'nden atlıyordu. Oğlunun ölümü üzerine yazdığı çok fazla şiir var. Çünkü oğlunu kaybettikten sonra birçok şair yazar gibi ya da birçok kişi gibi o da büyük bir psikolojik bunalıma giriyor. Şiirleri çok edebi bulunmuyor bazı kesimler tarafından. Çünkü çok aşk teması yüklü olduğu için. Şarkı sözleri dahil yazıyor. Yani aşk şairi olması çok önemli. Şarkı sözleri yazmıştır. Bazı şiirlerinde hicivli bir söyleyişi vardır. Yine bilmeniz gereken bir özellik olabilir. Biz belki şiir kitaplarının adlarını çıkaramıyoruz, yeni görüyoruz ama birçok şiirini sosyal medyada ya da bir şekilde karşınıza çıkmıştır eminim. Milyon Kere Ayten, Bir Gece Ansızın Gelebilirim, Mustafa Kemal'i Düşünüyorum gibi şiirleri çok önemliymiş. Ya da ben bu şiirleriyle daha çok tanıyormuşum Özdemir Asaf'ı. Onun yanında hangi kitaplarını bilmeliyiz, şiir kitaplarını? İnsanoğlu, Aşkımızın Son Çarşambası, Seninle Ölmek İstiyorum gibi kitapları önemliymiş. Şimdi Şöyle hatırlayalım sizlerle. Aşağıda birkaç tane eser yazmaya çalıştım arkadaşlar. Bu eserlerin kime ait olduğunu hatırlayalım sizlerle. Doktor Caligari'nin Dönüşü kimindi? Ahmet Oktay'ındı. Adamın Biri kimindi? Cahit Külebi'nindi. Dünya Kaçtı Gözüme Özdemir Asaf'ındı. Yangın Cahit Külebi'nindi. Yeşeren Otlar yine Cahit Külebi'nindi. Dol Karabakır Dol Bedri Rahmi Eyüpoğlu'nundu. Yuvarlağın Köşeleri Özdemir Asaf'ındı. Çiçekleri Yemeyin yine Özdemir Asaf'ın şiirleri arasında yer alıyordu. Ders notunu gönderdiğimde sizler bunları yine hatırlarsınız, tekrar edersiniz. Teşekkür ederim.